Zeynep içinde bir miktar hava bulunan pipetteki havayı içine çekmeye başlayınca limonata pipete ilerleyerek Zeynep'in ağzına ulaşıyor diyor. Evet, buna göre Zeynep'in limonatayı içmesinde hangileri etkilidir diye sormuş. Bir, Zeynep pipetteki havayı içine çekince bu kısımda gaz basıncının azalması. Bu etkilidir. Açık hava basıncının burada artmasıyla buradaki içeriden çekilen gazın çekilmesiyle buradaki gaz basıncı ne olmuştur? Azalmıştır. Buradaki açık hava basıncı da ne yapmıştır? Bunu sıvıyı buraya doğru itmiştir. Bu etkilidir. Açık hava basıncının limonatayı pipetin içine doğru itmesi, evet. Az önce söylediğimiz gibi buradaki gaz basıncı azalınca açık hava basıncı da ne yapıyor? Buradaki limonatayı pipetin içine doğru itiyor. Kaptaki limonatanın yüksekliği demiş. Yüksekliğimiz etkili değildir. Yani nasıl olsa herhangi bir yüksekliği de olsa fark etmez. Buradan aynı şekilde diğerleri etkili ama yükseklik etkili değildir arkadaşlar. 1 ve 2 doğrudur. Cevabımız B seçeneği. Ucu sıvıya batırılmış şırınganın pistonu yavaş yavaş yukarı doğru çekildiğinde şırınganın içine sıvı dolmaya başlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şırınganın içine sıvı dolmasında pistonun yukarı çekilmesiyle piston içindeki gaz basıncının açık hava basıncından daha düşük olması etkilidir demiş. Evet, doğrudur. Buradaki gaz basıncı düştüğü için buradaki açık hava basıncı ne olacaktır? Buradaki sıvıyı piston şırınga içerisine doğru itecektir. Bu etkilidir. Doğrudur. Şırınganın ucu sıvı içinde daha derine batırılırsa şırıngayı sıvıya doldurmak için gereken kuvvet azalır diyor. Bu da doğrudur. Derine batırdığımız zaman derinde nedir? Sıvı basıncı fazla olacaktır. Sıvı basıncı fazla olduğu zaman sıvının itici gücü de fazla olur ve yukarı doğru çıkması daha kolay olacaktır. Şırınga doldukça şırıngayı doldurmak için gereken kuvvet artar demiş. Bu da doğrudur. Şırınga doldukça içerisinde sıvı miktarı artacağı için bu sıvıyı yukarıya doğru çekmekte ne olacaktır? Zorlaşacaktır arkadaşlar. O yüzden kuvvet artacaktır. Bu düzenek daha yüksek bir yere götürüldüğünde şırıngayı sıvıyı çekmek için uygulaması gereken kuvvet azalır demiş bize. Daha yüksek bir yere götürdüğümüz zaman ne olacaktır? Açık hava basıncı azalacaktır. Açık hava basıncı azaldığı zaman buradaki açık hava basıncının suyu itme gücü de ne olmuş olacaktır? Azalmış olacaktır. O yüzden daha fazla kuvveti uygulamamız gerekecektir arkadaşlar. O yüzden burası nedir? Yanlıştır. Cevap D seçeneği. Akışkan maddeler yüksek basınçlı ortamdan alçak basınçlı ortama doğru hareket ederler diyor. Verilen bu araç ve gereçlerin çalışmasında etki olan durum aşağıdakilerden hangisidir? Baktığımız zaman basınçlara araçlarda burada düşük basınç var. Dışarıda ne var arkadaşlar? Dışarıda da yüksek basınç var. Atmosfer basıncı yüksek olduğu için ne yapıyor cisim? Buradan hareket ediyor. Şurada da gösterildiği gibi yüksek basınç, alçak basınç. Aynı şekilde burada aynı şekilde atmosferik basınç yüksek, içerideki basınç düşük olduğundan dolayı ne yapıyor? İtiliyor. Pipetin içinde de aynı şekilde atmosferik basınç yüksek, buradaki gaz basıncı, şuradaki gaz basıncı düşük olduğundan dolayı ne yapıyor? Su buraya doğru hareket ediyor.
Bunların hepsinin ortak şeyine baktığımız zaman bir ortamdaki basıncın açık hava basıncından küçük duruma getirilmesi ne yapar? Bu durumu açıklayabilir arkadaşlar. Bir ortamdaki açık hava basıncının sıvı basıncından küçük hale getirilmesi bunu açıklamaz, tam tersi olması gerekir. Bir ortamdaki basıncın açık hava basıncına eşit olması o zaman hiç hareket etmez eşit olursa. Bir ortamdaki sıvı basıncının artırılması nedir? Bunu açıklamaz arkadaşlar. En iyi açıklayan nedir? A seçeneği. Ahmet bir bardağı su ile doldurarak ağzını şekil 1'deki gibi kağıt ile kapatıyor. Sonra bardağı hiç hava almayacak biçimde kağıtla birlikte ters çevirerek şekildeki konuma getiriyor ve suyun dökülmediğini gözlemliyor. Ahmet bu deneyde aşağıdakilerden hangisini ispatlamıştır? Açık hava basıncının varlığını, evet, açık hava basıncının varlığını ispatlamıştır. Burada arkadaşlar bunu çevirdiğimiz zaman buradan açık hava basıncı ne olur? Bardağı altındaki kağıttan iter ve burada suyun basıncından daha büyük olduğu için açık hava basıncı bu su basıncından daha büyük olduğu için suyun dökülmesini engeller. Yani burada açık hava basıncının varlığı ispatlanmıştır arkadaşlar. Sıvı basıncının sıvının ağırlığı ile ilgili bir şey yok burada. Açık hava basıncının yere yaklaştığı arttığı, buradan ilgili bir şey yok. Yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncı azaldı. Burada herhangi bir yükseklere çıkılmak yok arkadaşlar. O yüzden bunu nedir? Cevabımız A seçeneği. İçinde civa olan tüpler içinde eşit miktarda civa olan özdeş kaplara şekildeki gibi konuluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci kaptaki civanın yüzeye etki eden açık hava basıncı H yüksekliğindeki civanın basıncına eşittir. Buradaki açık hava basıncı arkadaşlar nedir? Zaten buradaki H yüksekliğindeki civa basıncına eşittir. Bunu biliyoruz. Bu düzenekler daha yüksek bir yere götürülürse tüplerdeki civa yüksekliği azalır demiş. Bu da doğrudur. Çünkü açık hava basıncı azalacağı için ne olacaktır? Buradaki civa yüksekliği de azalacaktır. Birinci ve ikinci kapların içinde bulunan tüplerdeki civanın yüksekliklerinin eşit olması tüplerin aynı ortamda olmasıyla açıklanabilir mi? Evet, açıklanabilir. Buradaki yükseklikler eğer eşitse bunların aynı ortamda olduğunu, çünkü içerisindeki civalar nedir? Aynıdır. Yani maddeler aynı olduğuna göre, yükseklikler de aynı olduğuna göre bunlar demek ki aynı yükseklikte, aynı ortamdadır diyebiliriz arkadaşlar. Yani o zaman gördüğünüz gibi her üçü de doğrudur. Cevabımız D seçeneği.